Çok daha iyiye götürecek birkaç sağlık önerisi. Vücut yataktan kalkar kalkmaz, tabii yataktan kalkmadan ilk önce gün olumlamalarımızı yapıp sonra kalktığınızda işe de gidiyor olsanız birkaç dakika kadar kas egzersizleri yapın. Kollar olabilir, bel olabilir, belle ilgili bir inceltme, mide olabilir bu, baş egzersizleri. Birkaç tane yapacağınız, hiçbir şey yapamıyorsanız plank yapın. 100'e 200'e kadar sayacağınız plankla başlayın ve böylece endorfin hormonunu, yani mutluluk hormonunu salgılayarak başlayacaksınız. İşte bile çok daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Ondan sonrasında mutlaka beslenme ile ilgili bazı dikkatlerle devam edin. Üç büyük, üç beyazdan uzak durun derler ya hep. Hakikaten onu yapın. Un, şeker ve tuz, rafine olanlarından uzak durun. Özellikle tuzun kaya tuzuyla değiştirdiğiniz zaman Canan Karatay'ın da dediği gibi içinde bulunan en az 20 minerali almış olacaksınız. Bu da hücrelerinizin, özellikle kök hücrelerinizin, yani hücrelerimiz kendini yenileyen şeyler aslında ve çok çabuk yeniliyor. Kök hücrelerimiz sağlığımız için çok değerli. Kök hücrelerimizin yenilenmesini sağlayan şey kaya tuzu. Diğer rafine tuzsa kök hücrelerimizi öldürüyor. Artı rafine olan tuz, kaya tuzu bir tane bir birim su tutarken vücudumuzda 500 birim su tutuyor. Bu da sürekli olarak kilolu hissetmemize neden oluyor. Daha iyi, fit olabilmek için de bu önemli. Artı şeker. Özellikle şekerden uzak durmanız, özellikle rafine tatlılardan uzak durmanız çok çok önemli. Sadece bunları yapıp meyve sebzeleri de bol eklediğinizde çok daha iyi hissedeceksiniz, sevgilerimle.